Meseleyi gördün mü? Ee, sana da özellikle ilettiler diye e, biliyorum ama bu Fridays for Future e, hareketi vardır.
İlettiler, paylaştım zaten. Dedim size destek olacağız gençler. Gidin dedim kendi örgütünüzü kurun.
Hmm.
Bilmeyenler için anlat sen bir daha.
Şimdi Fridays for Future diye bir e, hareket var. Burada yani bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Sen yanlış söylersen beni düzelt. E, Discord ve e, Telegram falan gruplarında on Kasım'da değil mi yanlış hatırlamıyorsam? on Kasım'da Atatürk için bir paylaşım yapıyor. Fridays for Future e, Türkiye bu paylaşım yapıyor. Atatürk paylaşımı yapıyor. Atatürk Atatürk'ü anıyor. Ve e, bunların uluslararası yani Fridays for Future ya F F F diyelim. F F F'in uluslararası e, işte gruplarında siz nasıl ha aynen o şey için e, gelecek için cuma günleri falan.
Bu Greta Thunberg olayı falan. Başları Greta Thunberg.
Evet, Greta Thunberg'in kurduğu veya onun işte vit, vit, vitrin olduğu diyeyim.
How dare you? You destroyed my childhood.
E, <laughs> e, Atatürk'ü nasıl işte taşırsınız, anarsınız? Bu e, anmayı nasıl e, F F F'in adıyla yaparsınız?
Sadece o değil bu arada, küfür ediyorlar.
Ha tabii küfür de ediyorlar.
Küfür ediyorlar.
Hatta Atatürk'e savaş suçlusu, soykırımcı falan gibi böyle ithamlarda bulunuyorlar.
Hitler.
Hitler benzetmesi yapıyorlar. Ya bu bile hı, buyur.
Bu arada şey de söylüyorlar. E, e, şey F nokta C K Atatürk'te diyorlar. Ya o Ganalı bir fuck şey de diyorlar yani sonunda yazıyor.
F nokta C K mı? Ha ha ha. Ha.
Tartışma dönüyor orada.
Anladım.
Bizimkiler de bizim cahiller, cahil diyeyim pardon. Anadolu iyi niyetiyle bizimkiler İngilizceleriyle but guys Atatürk was a visionary man falan filan böyle anlatıyor. Onlar orada ha ha Atatürk'ü bilmem ne falan diyor. Çıkacaksın abi oradan.
Anladım.
Siktirin gidin anasını diyeceksin. Çıkacak. Bizimkiler derdini anlatıyor orada falan böyle uzun uzun. Millet sövüyor oradaki o Fridays for Future şeyleri. Bir tane Alman olanını yakaladım. Komünist bu arada. Hepsi bu arada komünist.
Hı hı. E tabii zaten o.
Bunu söyleyince kızıp çıldırıyorlar.
Aynen.
Hepsi komünist. Ee, oradan işte inanılmaz ya Türkiye'deki faşistler Atatürk almışlar Fridays for Future adına falan diye paylaşım yapıyorlar. Tabii ben de bunları açığa çıkardım. Buldum teker teker profillerini falan. Hepsi gizlediler profillerini, kaçtılar. Ee, oradaki çocuklar dedim ki hiçbir açıklama falan beklemeyin. Çıkın, açıklayın bunu ve kendi şeyinizi kurun. Yani kendi e, çerçeveniz içerisinde kendi platformunuzu, örgütünüzü kurun. Hiç gerek yok. İhtiyacınız yok ki. Senin Fridays for Future sana ne katacak? Git kendin e, çevre şeyini yap. Ben dedim ki ve şey yaparız. Hani ben de desteklerim. Büyük ihtimalle Efe falan da destekler böyle bir durumda.
Tabii canım.
Ee, biz destekleriz yani. Hiç gerek yok.
Evet. Ya abi bu
Yani orada bayağı sövmüşler. Açık açık söyleyemiyorum arkadaşlar. Söylesem burada e, psikopata kızdınız yani. Düşünün burada neler söylemişler Mustafa Kemal için yani.
tabii canım. Boş ver söyleme zaten.
Baya baya sövmüşler. Bizimkiler anlatıyorlar.
Hı.
Bizimkiler anlatıyor orada işte ama böyle arkadaşlar şöyledir falan filan. Orada hemen altına yazıyor. Ha ha fuck bilmem ne işte böyle direkt giriyor. Ha, bizimkiler de paylaşmışlar oradan. Şey diyeceksin abi direkt. Ee,
F F F F diyeceksin yani fazla mı söyledim?
E, hepin, hep, hepinize F, hepinize F, bizimkiler fazla şey.
Ha. Hani
Hepinize F diyeceksin. Siktirin gidin diyeceksin. Kapatıp gideceksin.
kısaltması üç F ise dört F diyeceksin. Başına fuck'ı da koyup. Ee, evet.
Buradan da söylüyorum arkadaşlara, bizi izliyorlarsa eğer biz her türlü yani kendi platformlarını kurarlarsa Fridays for Future'a destek vermem. Bu şartlar altında imkanı yok. Fakat kursunlar kendi platformlarınızı, biz onları yayına çıkarırız, destek de veririz. E, Twitter'a da bir gündem yaparız. E, full desteğimizi veririz yani.
Aynen öyle. Abi bak sadece
Fakat böyle bir platformda bulunup da işte gündem yapalım, belki işte özür diler, hala öyle bir ümitleri var. Hani o özür dileyip bizden işte Fridays for Future bünyesinde bu işi hallederiz falan diyor. Öyle halledilecek bir şey değil. Halledecek bir şey değil çünkü bütün su, yani adam İran'dan, Irak'tan ne varsa, ne kadar komünist varsa toplanmış orada. Hepsi sövüp sayıyorlar Mustafa Kemal'e.
ya bu sadece bak çevre meselesinde de değil. Şimdi feminizm hareketi oluyor. Yani şimdi çıkış amacı nedir bunun? Cinsiyet e, eşitliğini sağlamak, kadınların işte e, ayrımcılığa uğramamasını temin etmek falan filan. Ya içlerinden böyle şey Türk düşmanlığı e, yapanlar, e, Kürdistan bilmem ne sloganı atan. Ya senle ne alakası var hani bu şeyin? Senin hareketinle bunun ne alakası var? Abi birçok şeyde böyle. Bu bıktırdı. Bak geçenlerde Efe de yayını almıştı. Ya e, L G B T yürüyüşü yapılıyor. Tamam eşcinsel hakları vesaireleri tam bunun için yapılması gereken bir şey. Ya içinde orada yine Kürdistan bilmem ne sloganı. E, tepki gösterenler de oldu gayet tabii. Çevrecilerden de bunu tepki gösterenleri e, görüyorum. Y P G şeyleri yazılmıştı mesela yapılan bir e, protesto protesto değil, yürüyüşte çevreyle alakalı.
Bilmeyenler için niye böyle olduğunu da söyleyelim, bilmeyen arkadaşlar için.
Evet.
E, P K K kendini son on beş yılda diyelim, on on beş yılda, e, çevre dostu, işte kadın hakları savunucu, Öcalan'ın diye bir jineoloji diye bir tabir var.
Hı. Kadın aynen.
Kürt feminizmi diye geçer. E, tabii Öcalan'ın tabiri biraz,
Yani jin kadın demek zaten değil mi Kürtçe?
evet, Farsça'da da kadın demek, Kürtçe'de de kadın demek.
Hı.
İrani dillerde jin kadın diye geçiyor zaten. Jin Jiyan Azadi diye bir şeyleri var bunların.
Hı.
E, sloganları falan var.
Sloganları vardır aynen.
E, kadın yaşam özgürlük. E, bun, bu, yani P K K bu noktalarda kendini geliştirip işte bakın Avrupa'ya bunu dayatıyor. Orada manyak ya vallahi benim kedi kafayı yemiş. E, burada da-, dayatıyor şeyleri. Avrupalılar diyor ki bakın işte bu tarafta Foşik T C bunlar işte Avrupa'ya bizi şeriatçı olarak tanıtıyorlar. Orta Doğu'ya bizi dinsiz böyle din düşmanı olarak tanıtıyorlar. Ya iyi de bir strateji yani, tutuyor da. Bakın ama biz işte bunlar tam böyle yobaz falan, işte Tayyip Erdoğan da iyi bir profil oluyor orada. İşte şu Avrupalı bakıyor iki metre boyunda sürekli bağıran bir adam var.
Karikatürize bir halde böyle.
<laughs> Sürekli bağıran bir adam var. Böyle ne dediği belli değil falan. Avrupalı açısından diyorum bunu. Sürekli bizi tehdit ediyor falan filan. Tam İslamcıymış falan fistan böyle. Karşı tarafta da işte e, Rojin, Rojdalar böyle milletvekili falan oluyorlar. Özellikle kadınları yapıyorlar bu arada.
Tabii tabii.
Erkekler alt tarafta örgüt işlerini yapıyorlar. Özellikle Almanya'da. Mesela kardeşi, kız kardeşi bir milletvekili ama kendisi e, Hayat kadınlarını seks işçiliğinden işte para şey yapıyor. Pezevenklik yapıyor affedersin. Oradan parayı topluyor, örgüte getiriyor. Kardeşi de milletvekilliği yapıp kadın haklarından falan bahsediyor o parlamentoda. Bunlar olan örnekleri var bunların yani. Bunlar gerçekten var. Şu an parlamentoda o kadın. Kardeşi tecavüzden Türkiye'ye sürüldü. Sonra kardeşini milletvekilliğini kullanıp geri getirdi Almanya'ya. Bu gibi örnekler çok var. Yani böyle bir ideolojiyle mücadele ediyoruz. Kendini çok iyi tanıtırken bizim sürekli ön yargı kırmamız gerekiyor. Ama o kendini çok rahat tanıtıyor. Sonra bakıyorsun Y P G'ye katılan Kanadalısı var, bilmem neresi var, macera arayan bir sürü putperest manyak var.
Evet. Aynen öyle.
Nerede varsa bunları <laughs> topluyorlar, getiriyorlar. Gidiyor oraya, adam macera arıyor özel, özel hayatında. Ondan sonra yiyor mermi affedersin. Gidip belgesel yapıyorlar. Ailesi ağlıyor böyle. Hü hü oğlum gitti Fojik T C öldürdü. Ne işi var senin oğlun Suriye'de bir terör örgütünde? E, IŞİD yenecekmiş. E tamam da IŞİD'i kim yaptı abi? Senin sorumluluğunda. İŞİD senin yüzünden ortaya çıktı. El-Kaide senin yüzünden ortaya çıktı. Sen mücadele edeceksin bununla. Eyvallah ne güzel. İşine geldiği zaman sıç sıva. Ondan sonra gelsin başkaları yapsın. IŞİD'i yarattık ama merak etmeyin. Guys, be patient, benim çözümüm var. Kim çözümün? Y P G. <laughs> Bravo. E güzel. Ben de destek çıkmak zorundayım sana, değil mi? Halbuki uyardım seni. Irak'a girerken uyardım. Suriye'de yaptıklarını uyardım. Yapma dedik.
Evet.
Burada bir biliyorsun Irak'ta yaptıklarını biliyorsun değil mi? Sana mı anlatmıştım ben onu?
Irak'ta yapılan
Buna Irak Irak'ı ele geçirdikten sonra bu manyaklar George Bush buraya e, işi bilen, liyakatli birini getirmek yerine o dönem çok e, eleştiri altında George Bush. Gidiyor bir ekonomisti yönetim başına getiriyor Irak Savaşı'nı.
aynen. Aynen.
Adam geliyor böyle bir bir halttan haberi yok. Dil bilmiyor, bir şey bilmiyor. Bunu da söyleyenler bu arada C I A ajanları falan, şu an emekli olanlar. En rezil dönemimizi yaşadık diyor o zaman. Adamın ilk verdiği karar ne biliyor musun?
Evet.
Bütün Saddam, işte Saddam ordusu askerleri e, orduyu kaldırıyoruz. Bitti. Şimdi Irak'ta böyle bir şey var. Irak askerleri savaşlar bunlara zimmetli yani e, savaş, pardon ne savaş, silahlar bunlara zimmetli. Evine silahla üniformayla gidiyor adam, geri geliyor. Polis gibi yani oradaki askerler.
Evet.
Adam silahlı. Para yok. Para almayacak artık. Ordu bitmiş. Elinde silah var. Eğitimli adam. E ne yapacak bu dört yüz bin tane adam? Hemen oradan işte yeni bir grup şekilleniyor. Diyor ki biz milliyetçilik kaybetti.
Aynen öyle.
Baas'ı gördünüz falan filan. Biz işte Müslümanız. Bunlar da işgal altında falan.
Evet.
Ben bunları çok iyi hatırlıyorum o dönemler. Hatta meşhur ilk e, IŞİD'in öncüsü diyelim.
Ebu Bekir, evet.
Yayınladıkları bir şey vardı.
El El Bağdadi.
Neydi o adamın adı? Bir, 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 yok yok El Bağdadi değil abi, onu geç. E, mitolojik mitolojik diyeceğim. Nerede, efsaneleşmiş bir şey vardı. Sniper vardı. Juba mı?
Ha, Ju- Juba, Juba olması lazım. Irak'ta e- evet videoları falan izlemiştim hep.
Hatırlıyor musun? Tabii o zamanlar ben de izliyordum tabii.
Keskin nişancı eğitimlerinde falan gösteriyorlardı.
Tabii. Aynen aynen. Şimdiki gibi değil bu arada arkadaşlar, bir de şey değil yani o piksel piksel izliyorduk ama yani e, bizim için çok şey bir şeydi. İnternette bu savaş şeylerini falan görmek bizim için çok çok e, çok değişikti yani.
Evet.
Ve orada sürekli yüklerdi ve bizde de işte çevrede arkadaşlar gösterdi. Gördün mü işte yeni video yüklemişler. Bakıyorduk oradan Amerikan askerini fışt diye indiriyor sniper. Aynı kişi olduğunu iddia ediyorlar ama galiba değildi. Önemi de yok gerçi.
Aslına bakarsanız IŞİD'in öncüsü o, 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 o şeydi. Adlarını unuttum ama. İslam Devleti değildi galiba adları. Farklı bir adları vardı.
Değildi o zaman. İslam devleti olarak çok sonra çıktı.
Ama bayrak aynıydı. Bayrak falan aynıydı.
Tevhid, tevhid ve bilmem ne cemaati falan olarak mı ne Irak'ta e, çıkıyor diye biliyorum ben.
Bir sürü var biliyorsun.
Evet,
Sonra Sünni Şii olayına da girdiler.
tabii.
Şiiler de silahlandı.
Evet.
Hala gerçi Irak'ta falan faaliyetleri var bunların. İran destekli bunlar. Ya demek istediğim o. Adamlar hiçbir şey bilmedikleri halde kovboy misali girdiler. Yeni şerif benim burada falan dediler. E, sıçıp sıvadılar abi. Terör örgütünü başımıza bela ettiler. Sonra dediler ki sen savaşacaksın. <laughs> Hayır ben savaşmam dedik. E, o zaman dedi işte P K K'yı savaştıracağız. Bunları resmi yapacağız falan filan böyle. Dalga mı geçiyorsun abi bizde? Ne oldu sen IŞİD'ci misin dediler. E ulan <laughs> ya insanlar da bunu yutuyor abi. Kanıyor buna. Buna kanıyorlar.
Evet.
Y P G savaşıyormuş. Sonra elin Kanadalısı görüyor abi internette şeyi. Aa devrim oluyormuş bak kadın hakları, çevreye duyarlılık falan. Tam bir ütopya falan. Aa, ailesine bir şey söylemeden gidiyor Suriye'ye. Katılıyor bunlara. Devrimi getirecekler artık.
Abi bak bir e, Avrupa'da yaşayan bir Müslüman da hani şeyin çok farkında değil. IŞİD'e katılanlar açısından diyorum. Ee, heh, aynen öyle.
Değil değil ideolojik olarak yani orada da bir şey var.
Hı,
Gidiyorlar derneklere. Ailenin haberi yok mesela. Orada da bir infiltre olayı var.
evet,
Endoktrine ediyorlar şeyleri. Genç bunlar.
aynen öyle.
Bunlar macera arıyor diye bizim orada Mehmetçik bunlarla uğraşıyor işte. Sonra bir tane uçak geliyor.
Evet,
Ee, bir tane SİHA bombayı patlatıyor. Parçalara ayrılıyor. Sonra işte belgeselini yapıyorlar. Ailesi ağlıyor. Türkiye'nin suçlu ilan edilmesini falan istiyoruz. Ne işin var senin oğlun Suriye'de Allah'ın manyağı.
evet. Hani e, IŞİD'e katılan açısından da aynı şey geçerli. Oraya gidip Y P G'ye katılan açısından da geçerli.
Benzer işte. IŞİD'e katılanı IŞİD'e katılanın da internet videolarıyla falan kekliyor. IŞİD de benzerini yapıyordu.
Tabii tabii.
İnternet videolarıyla kekliyor. Sonra derneklere yani camilere getiriyordu.
Aynen öyle.
Oradan e, Suriye. Bunlar da tersini yapıyorlar. Onların da Mezopotamya Derneği falan filan var orada.
Hı hı.
İnternetten kekliyor. Mezopotamya Derneği'nin genelde solcu gençleri kekliyor bunlar.
Evet,
Ondan sonra alıp götürüyorlar Suriye Savaşı'na. Al başına belayı abi.
evet.
Sorun aslı neydi abi? Yine şey yaptık biz de.
Ya soru Fridays for Future'dan çıktı da e, çok farklı yerlere gitti ama iyi ki de gitti.
Fridays for Future'dan çıktı.
Aynen öyle. <laughs> Ee, senin de dediğin gibi yani e, oradaki bir arkadaş yazdı chatten gerçi Instagram'dan ayrıldıklarını duyurdular e, Türkiye Friday diye ama ne, ben hani doğruluğunu bilemiyorum.
Gördüm. Ayrıldılar mı? Ben onu görmedim.
Bir arkadaş e, onu yaz. Ha bak Türkiye grubu bir açıklama yapmış. Instagram hesaplarında ayrılma kararı almışlar. Kendi gruplarını kuracaklarmış diye. E, doğru hareketi yapmış e, olurlar diye ben de öyle düşünüyorum.
Tabii tabii mutlaka.
Aynen öyle.
Biz destekleriz. Ben ben Efe Efe adına konuşmak istemiyorum ama e, Türk Feminist Buluşumuyla da şey yapmıştı canlı yayın. Bunlarla da yapar herhalde diye tahmin ediyorum.
Tabii yapar. Yani aynı ben de o kafadayım. Hani e, şöyle yani birilerinin başka siyasi emelleri olan, farklı siyasi ajandaları olan birilerinin böyle haklı hareketleri, çevre, kadın hakları falan gibi sirayet etmesine e, ses çıkarmamız lazım. E, başka amaçları olan insanlar.
Daha bağımsız olmaları var bir de biliyor musun?
Aynı e tabii.
Yani fonlu değil. Ciddi ülke meseleleriyle.
Çünkü bunlar biliyorsun birçoğu Avrupa'dan fonlu. Avrupa'dan gelen e, çöp ülkesi haline getirildik. Bunu eleştiremiyorlar. Fridays for Future'dan bir şey görmedim. Türkiye'den bu kadar atık gaz falan diyorlar da diyor ki hangi Avrupa ülkeleri satıyor?
Doğru.
Yasak getirseniz o zaman satamasınlar Türkiye'ye çöplerini.
Evet, yani e, iyi de yapmışlar.
Türkiye her manada her manada üçüncü dünya ülkesi bir çöplüğe getirmeye çalışıyorlar. Hem insani olarak hem ideolojik olarak hem siyasi olarak hem de işte harbi harbi çöplüğe.
Evet.